Türkiye ile İsrail arasındaki diplomatik kriz adım adım çözülürken İsrail'in önde gelen gazetelerinden Haaretz'in haberi yeniden soru işaretleri oluşturdu. Haaretz, tazminat anlaşmasının onaylanmasıyla Mavi Marmara kurbanlarının ailelerinin İsrailli askerlere açtığı davanın düşeceğini öne sürdü.
إذن هناك شهيدان على.
Türkiye ile İsrail arasındaki diplomatik kriz aşılmaya, ilişkiler normalleştirilmeye çalışılırken İsrail gazetesi Haaretz tarafından ilginç bir iddia ortaya atıldı. Haaretz, Mavi Marmara davasının düşeceğini ileri sürdü. Türkiye ile İsrail arasındaki tazminat anlaşmasının onaylanmasıyla Mavi Marmara kurbanlarının ailelerinin İsrailli askeri yetkililere açtığı dava düşecek. Anlaşma Türk hükümeti tarafından onaylandıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylanacak ve resmiyet kazanacak. Türkiye Anayasası'nın doksanıncı maddesine göre uluslararası bağlayıcılığı olan bu tür bir anlaşmayla mahkemenin davayı yürütme yetkisi kalmayacak. Gazeteye göre anlaşmanın imzalanması için gereken sürede gittikçe azalıyor. Türkler, Başbakan Tayyip Erdoğan on altı Mayıs'ta Washington'a gitmeden önce İsrail'le görüşmelerde ilerleme sağlandığını göstermek istiyorlar. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu da beş Mayıs'ta Çin'e seyahat edeceğine göre bir anlaşmayı imzalamak için pek zaman kalmadı. İsrail istihbaratına yakın Debka Files sitesi de iki ülke arasında Suriye ile ilgili istihbarat paylaşımının başladığını iddia etti. İsrail heyetinin yirmi iki Nisan'da Türkiye'ye yaptığı ziyarette bu konuda anlaşmaya varıldığı belirtiliyor. İstihbarat paylaşımının ise bizzat Mossad Başkanı Tamir Pardo ile MİT Başkanı Hakan Fidan tarafından yönetileceği öne sürülüyor.
Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag.